Evet, oyundayız. Jeneratör var. Ne oluyor lan? O, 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 fake de yedi. Oğlum vurmamalıydın lan. Dolaba girdim.
Sesim
Sesin ne oldu sesine?
geliyor mu? Geliyor mu?
Sesin geliyor evet.
Tamam.
Ya adamın şey bu arada. Testereli. Şey e, bubba geldi bubba. Dağ adamı değil o, diğeri var ya. Lan adamın testeresinden kaçayım diye dolaba girdim. Nedense hasar yedim. O hasarı yememem lazımdı ya. Çok güzel kaçacaktım. Keşke şu palete gitseydim dolaba kadar gideceğime ya. Neyse.
Kanka sesi kulaklıktan oluyor herhalde daha.
Senin sesin kulaklıktan alıyor ama az geliyor sesin ya. Dur ben açayım buradan. Sesini açayım biraz da. Abi beni kurtarıyor şu an. Konuş bakayım.
Bir dakika konuşacağım.
Tamam geliyor, tam normal sesin.
Konuşuyorum.
Tamam tamam. Ulan beni boşu boşuna astı o bubba iti ya. Hiç hiç yok yere astı beni. O kadar.
Oyunun sesini ne? Oyunun sesini almıyorum ben ya.
Oyunun sesini niye almıyorsun ya? Oho sen git. Yeni kulaklık al. Bu böyle olmayacak. Ben Kate'le jeneratör yapıyorum. Great skill check tutturmak istiyorum da niye tutturamıyorum? Anlamıyorum. Gerçi şeylerle oynadığımda, kedi fare perküyle oynadığımda çok dikkat ediyorum. O yüzden bayağı great tutturabiliyorum. Çok başarılı beceri denemesi. Allah'ın belası. Adama kaçayım görmeden diyorum. Herif önüme çıkıyor. Öyle bir şans olabilir mi ya? Lan benim benim lan benim. Lan gel lan gel. Nereye gidiyorsun?
Oğlum jeneratörün sesini falan duyamıyorum ki ben şu sesi yapmam lazım ya. Dolaba saklandım.
Lan git. Oğlum bir geldim dolaba saklandı herif ya.
<laughs>
Nasıl duyamıyorsun ya?
Oyunun sesi yok şu an bende.
Mikrofon kulaklıktan mı?
Ayarlardan yine bu giriş aygıtı, çıkış aygıtı falan oralardan yap.
Ne?
Oyunun ayarlarından bak, giriş ay çıkış aygıtı falan. Dur ya, ben de bir bakayım. Kulaklık diye bir şey var. Yok, çok dandikmiş ayarlar menüsünde, ses menüsü bir şey yokmuş. Ulan bir şey deneyeyim dedim olmadı, Allah'ın belası ya. Palete yetişmem lazım.
Şu an sesimi duyuyor musun daha sen?
Duyuyorum duyuyorum. Ne oldu lan, bunun kafası mı?
Var.
Ha, sesini duyuyorum duyuyorum ben.
Sesimi duyuyorsan.
Oraya geliyor. Aa seni seni gördü ya dolaba dola, seni açtı düşürdü seni.
Gördüm gördüm şu an oyunda gördüm de onu.
Dolapta çok durunca şey yapıyor ya. Kuş geliyor falan filan, seni gösteriyor orada. Great skill check tutturmaya çalışacağım ya özellikle. Böyle dandik dandik tutturuyorum. Ama hep de patlatacağım demek oluyor o da biraz. Neyse. Seni yine düşürdü lan. A F K mısın?
Beni kurtardılar mı ki? Evet.
Oho lan, oyuna bak oyuna.
Hadi asıldın.
Biliyorum oyuna bakayım da sessiz nasıl oynayacağım ben bunu?
Niye sesini bozdun şimdi anlamıyorum ki.
Oyundan sonra sen bir tek gir de ben şu kulaklığı bir yapayım.
Benim elimde alet çantası vardı. Onu ha, şey dolabın orada vurunca bana düşürdüm tabii değil mi? Hadi bakalım. Oo, ne yapıyorsun? İyi lan, yine de
Ben şimdi bu... Heh.
yine de iyi gidiyoruz. Bak bir tane kaldı.
Çok garip, senin sesini duyuyorum Discord'dan. Oyunun sesi yok.
Beni iyileştirmiyorsun yani.
E sen hasta mısın lan?
Oho, böyle olmaz.
İşte bak görmüyor.
Aferin. Lan ne diyorsun? Gözünle de mi görmüyorsun?
Ya görüyorum da bir anda çıkınca heyecanlanıyor insan.
Ha. Oğlum dur ya. Biz ne yapıyoruz? İki tane adam asılmış.
Ne yapayım? Oyundan acaba çık gir mi yapmak gerekiyor?
Adam ikinci faza geçti ya. Çok salakça oynadım.
İş kapısına doğru gidiyorum vallahi hiç kimseyi duymuyorum.
Lan adam burada ha.
Biliyorum. Gördüm. Benim oyun donuyor ya. Allah kahretsin.
Aa, diğer kapı da buradaymış. Sen G G mi oldun?
Ben G G oğlum, oyun dondu be, donuyor yani. Hareket edemiyorum. Kapıya çarptım oyun donuyor diye iki üç defa.
Gereksiz bir şeyler mi açık?
Bilmiyorum. Yok değil ya. Kapattım onları da. Ben çıkıyorum ya. Çıkıyorum. Geleceğim şimdi. Şunu bir yapayım.
Tamam tamam. Lan ne garip maçtı ya. Neyse kaçtık.
Ben de kaçardım.
Oh. Ben de kaçardım. Aa, kaçamadın ama.
Oyun do- oyun donuyor.
Kaçamadın ama ne olacak şimdi? Ha?